Bugün sizlerle PES iki bin yirmi bir oynuyoruz. Gördüğünüz gibi internet bağlantısı yok diyor. Neden yok diyor? Çünkü sahilde indim, evde espri çekiyorlardı. Bıktım sesten, sahile indim. Sahilde de internet ol internet olmadığı için internetimi açtım. Yani bir anda gidersiniz, sakın tespit etmeyin. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? PES iki bin yirmi bir mobilede ne yapacağız? Ne yapacaktık? Ben de unuttum. Ne şey yapacaktık. Arkadaşlar, bugün kim daha iyi serbest vuruş vuruyor onu göstereceğiz. Yapmak için Elgelsiz'e giriyorum. Buradan bir çık lan. Lan gerizekalı mısın, ben buna basıyorum. Heh. Ben şahsen demedim bu arada. Sahilde bir yere girdim aşağı, bu arkayı gördüyseniz ev gibi bir yere girdim. Bir kulübe vardı, onun içine çekildim videoyu. Gezilik ve şey vardı sahilde de, oraya gittim. Şu videoyu serbest vuruş. Pozisyonu değiştirmek için. Sana ne ya, buradan vuracağım. Şimdi he, aydın diyormuşlar. Hmm. Ronaldo. Ronaldo. Atamaz kesin bu mu? Ronaldo direkten döndü. Direkten döndü. Tamam, bunu hiç, hiç bunu yapmaya gerek yoktu. Griezmann, Griezmann, Allah belanı vere. Griezmann, o ne biçim oldu? Hender. Kısaltman Hender ulan sen. Henderson. Henderson. Ona ne biçim vuruş ya? Ne biçim vuruş ya? Arkadaşlar bak. Arkadaşlar ben bunu denemiştim size göstermeden önce. Çok kötü bir oyuncu atmıştı. Sizler de göz, siz gözleyeceğiniz bunu zaten. Kimin attığını şimdi demeyeceğim. Bu değil bu arada. Ne öylesine geldi. İbrahimovic bir puan. Arkadaşlar bu arada yenenlerde en son turnuva yapacağız. Penaltı turnuvası. Penaltı gelsene. Mertens'le atıyoruz. Baba. Mertens. Mertens de değil bu arada. Atamadım, geri zekalı.
Arkadaşlar neden bu kulübe geldim? Çünkü abiden kira kiraladım burayı. Çünkü sadece sesler geliyordu, çocuklar sesleri de, o yüzden geldim kulübe gibi bir yere. Şimdi Edinson Cavani, Edinson Cavani, Edinson Cavani. Allah belanı vermeyin. Bana arkadaşlar sesler geliyor. Bu da değil bu arada. Tahmin edin abi, yorumlarda yazın tahmininizi. Elvedi, Viddattı, İbrahimovic ve Elvedi bir puan. Evet arkadaşlar, artık açıklama zamanımız geldi. Tabii ki. Euro. Euro da çok iyi oynadı. İlk başta dedim de kesin bu mal atamaz dedim de sonra pişman oldum. La dur lan dur, yanlış bastım. Vallahi yanlış bastım. Yemin ederim yanlış bastım. Lan gelsene geri ol Allah'ım belası. Yiroza. Yiroza evet kaçıyorum adamsın. İbrahimovic. Neydi? Dur. İbrahimovic bir. Mertens'ti galiba. Giroza bir. İbrahimovic, Mertens ve Giroza puan aldı. Şimdi gol bay bakalım nasıl. Bilmiyorum, unuttum ya. Neyse gol bay. Gol bay. Atamadı ya Allah'ım. Ben niye buna her gün para ödüyorum ya gitmesin diye. Mal mıyım ben? Öyle gitmesin diye para veriyorum. Bok gibi oynuyor ya. Bokundan daha iyi güzel oynar. Bunun yerine Merih'i aldım. Bir adam vardı. Hulk, onun yerine Merih'i aldım. Merih. Oy Merih. Merih de atamadı. Şimdi kalecimiz gururumuz Mert. Mert yine kumuz atacak. Mert'i. Mert olmadı. Gerizekalı Mert. Evet arkadaşlar, penaltı tutturmamız başladı. Tabii ki Cristiano Ronaldo değil.
Henderson dur lan. Henderson yap vursun. Henderson attı. Öğrenmedi uçum benim. İbo geliyor. İbo Şov. İbo Şov. Lan dur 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 lan. Hı. İbo Şov geliyor. İbro. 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 Son İbro bir. Bu neden çıkardım bilmiyorum. Kim vuracak? Girozo. Girozo. Girozo hadi aslanım. Görüyorum lan seni. Vurayım. Hep aynı yere atıyoruz. Kim daha hızlı vuruyor diye arkadaşlar. Girozo geliyor. Yavaş yavaş öyle. Girozo attı uçum benim. Arkadaşlar kimse eğlenmedi bu turnuvada. Şimdi Henderson attı sen de bugün. Bugün Henderson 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 da attı. Lan ne sola atlıyorsunuz oğlum? Sol ne lan? Sağ. Ben kaç kere sağa attım, kimse oraya atlamıyor ya. Bu turnuva hiç bitmez. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. İpaşov geliyor. İbrahim karşınızda, İbrahim Tatlıses. İbrahim Tatlıses atamadı. İbrahim Tatlıses. Hemen başlatma. İbrahim atamadı İbro. İbo turnuvaya veda ediyor. Şimdi Giroza. Giroza. Giroza veda etmeyecek. Arkadaşlar şarjı bitecek galiba ya. Giroza da veda etmedi. Giroza Henderson mücadelesi. Giroza atamazsa şampiyon Henderson. Giroza. Giroza geliyor. Giroza attı. Açın, açın attı. Arkadaşlar eğer atamazsa maalesef. Edeniyor Henderson.
Henderson. Henderson elendi. Henderson elendi arkadaşlar. Gir şey aldı benim. Kötü dediğim oğlan kaldı. Bu son kez bunu, bu malla da atalım da. Bu atarsa bu şampiyon, atamazsa yine o şampiyon olacak. Şampiyon. Giroza, Giroza gömdü ve gol. Şampiyon Giroza. Evet arkadaşlar, bu tür videoların devamlı gelmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz. Kapatamadım videoyu. Görüşürüz.